Selamünaleyküm.
Aleyküm selam, hoş geldin hocam.
Şimdi hoş gördük. Şimdi e, bir arıcı abimizin yanına geldik. E, Adana'dan e, Hatay'a geldik. Burada şimdi abimiz bize peteğin hazırlanışını gösterecek. Amca şimdi sen bize anlat. Petek nasıl hazırlanıyor?
Peteği şimdi e, gördüğün gibi zaten bağladığımız şu te, iki tane tel bağlıyoruz bir çitaya.
Evet.
Ondan sonra e, peteği getiriyoruz. Yani hava güneşli olursa, biraz sıcak olursa peteğin e, bağlanması daha kolay olur.
Evet.
E, bu peteği e, şu şekil e, çitanın üst tarafına tam aynı bir hizaya getirerek şu şekilde.
Evet.
Şu şekilde bunu buraya yapıştırıyoruz.
Evet.
Bu yapışmazsa buraya bu petek düşer, ziyan olur.
Evet. Düşer. Yani orada çıkan yavruların hepsi ziyan olur.
Hepsi ziyan olur. Ya düştükten sonra aynı içine de boş boşuna vermiş oluyorsun.
Boşuna vermiş oluruz peteği.
Ondan sonra buraya yapıştıktan sonra şimdi bu buraya bağladığımız bu iki teli biliyoruz ne işe yarar?
Evet.
Bak. Peteği e, bıraktım tahtanın üzerine.
Evet.
Bak bu iki teller peteğe yapıştı.
Evet.
Ondan sonra biz buna da gırgır diyoruz.
Gır gır, evet.
Ha.
Gır gırlan üzerinden geçiyor.
Gırgırla bu bu muma yapıştırıyor.
Muma yapıştırıyorsun telleri.
Tam sıkıştırıyor içine.
Evet.
Tam sıkıştırıyor içine. Eğer bu iki tel peteğin içine girmezse, böyle sıkıştırmazsa, ondan sonra mumla yapıştırmazsan bu petek nasıl olur?
Evet.
Bu telden ayrıldıktan sonra arı yapışır buna.
Evet.
Hem bu önce yapıştığımız çitadan kopar, düşer.
Evet. Evet.
Veya düşmezse de bu tel açık kalırsa bu petek yine bozulur.
Evet.
Bu petek bu telden açılmaması lazım. Bu peteği e, mum yapıştıktan sonra şu şekilde mumu yapıştırıyoruz. Şu şekilde telin üst tarafına.
Telin, telin, e, telin mumla bir olması için, birbirinden ayrılmaması için bu sistemi kullanıyoruz.
He, evet. Bir tane evet bu sistemi kullanıyor. Telleri birbirinden ayrı şey petekle tel birbirinden ayrılmaması için şöyle şu sistemi kullanıyoruz.
Evet.
Ondan sonra bu peteğin şimdi işi tamam.
Bu, bu petek şimdi tamam, hazır.
Hazır durumdadır.
Şu anda kovana koyabiliriz.
Şu anda bu gölgeye veya bir sandığa bırakacaksın veya gölgeye bırakacaksın, muhafaza bir yere bırakacaksın.
Evet.
Ondan sonra bu petek hazır. Götürüp sandığa arıya verebilirsiniz.
Bu kadar yani, işi bu kadar. Bir de şöyle bir tahtamız var.
Bu kadar. Heh.
Bu tahtayı e, ilk önce yapıyoruz, hazırlıyoruz veya bu tahtaya benzer bir şey hazırlıyoruz.
Heh.
E, kovanı Şey, peteği bunun üzerine hazırlıyoruz.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Tabii ki tabii ki mesela ne diyelim? Bak bu boş çitadır.
Evet, şimdi boş çita veriyoruz.
Şu boş çita bak bu tahtanın mesela anlamını nedir?
Evet.
Bak bu tahta bu çita tamamen buraya giriyor.
Yerleşecek. İç taraf yerleşecek yani.
Yerleşecek. He, iç taraf. Bu telle bu çaktığımız mum pepe, peteği teliyle peteğiyle birbirine yapıştırıyor.
Evet. Onun sabit kalması için, sabit kalmasını sağlıyor.
Sabit kalması için, sabit kalması için, bu petek düşmemesi için, e, telle petek birbirinden ayrılmaması için bu tahtayı da şu şekilde bir peteğin hazırlamasıdır.
Hmm. Evet. Allah razı olsun. Var mı başka bir söyleyeceğiniz abi?
Sağ olun, teşekkür ederim. Buraya geldiğin için çok çok teşekkür ederim hocam.
Selam. Allah razı olsun. Çok sağ olun.
Çok sağ olun. Çok var olun.
Selam aleyküm.